Merhaba çocuklar. Benim adım Deniz. Benimle uzaya bir maceraya gelmeye ne dersiniz? Evet mi? Harika, gidelim o zaman. Bunun için hayal gücünüze ihtiyacım var. Bir de sihirli el parmaklarınıza. Rahat bir oturuş al. El parmaklarını, sihirli el parmaklarını yere yerleştir ve el parmakların hareket etmeye başlasın. El parmaklarını kulaklarının yanına getir. Başın tepesine yerleştir ve kollarla gökyüzüne doğru uza. Şimdi yarım daire çizecek şekilde kollarını yavaşça yere indir, el parmakların yere ulaşsın. Uzaya gitmek için bizim bir rokete ihtiyacımız var. Rokete binmek için ayağa kalk. Ayaklarını kalça genişliğinde aç. Bacakları bük, kalçayı geriye gönder ve kollarla gökyüzüne yüksel. Roketi ateşlemek için 10'dan geriye sayacağım. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Roketi ateşle. Güzel. Artık uzaydayız. Uzayda yer çekimi olmadığını biliyor musun? Ve uzayda yürüdüğünde sanki havada yürüyormuşsun gibi hareket ediyorsun. Aynen biz de havada yürüyelim. Önce bir bacağını yavaşça öne at. Sonra diğer bacağını. Arkadaki bacağını. Evet. Son derece yavaş. Hadi diğer tarafa da yürüyelim. Önce bir bacağın, sonra öteki bacağın. Sanki havada yürüyormuşsun gibi. Uzayda kaç tane gezegen var biliyor musun? Güneşin etrafında dönen. Tam 8 tane. Güneşe en yakın gezegen Merkür. Otur. Kollarını iki yana doğru aç. El parmaklarını omuzlara yerleştir ve yavaşça hareket et. Önce bir tarafa, sonra diğer tarafa. Önce bir tarafa, sonra diğer tarafa. Ve merak ediyor musun Merkür'ün hemen yanındaki gezegeni? Venüs. Çok parlak bir gezegen. Fakat dünyamızın tam aksi yönünde dönüyor. Yüzü koyun uzan. Karnın yere gelsin. Bacaklarını bük. Önce bir elinle bir ayak bileğini yakala. Sonra diğer elinle diğer ayak bileğini. Ve hop geriye doğru açıl. Aynı Venüs gibi. Tersi açıl.
Bacakları uzat, alnını yere koy. Avucunu yerleştir ve oturuşa gel. Venüs'ün hemen yanındaki gezegeni tahmin edebiliyor musun? Canlıların tek yaşadığı gezegen. Evet, dünyamız. Ayağa kalk. Ayaklarını yere doğru sıkıca bas. Bir dünya olduğunu hayal et. Kollarını yana doğru aç. Ve sen güçlüsün. Ben güçlüyüm. Hepimiz güçlüyüz. Biz dünyayız. Elleri göğüs kafesine getir. Şimdi derin bir nefes alacağız. Nefesi verirken dünyamız diyeceğiz. Nefes al. Nefesi verirken dünyamız. Harika, bir kez daha. Elleri göğüs kafesine getir. Derin bir nefes al. Dünyamız. Peki hemen dünyanın hemen yanındaki gezegen hangisi biliyor musun? Mars, kızıl bir gezegen. Çılgın rüzgarlar esiyor. Yavaşça otur, topuklarını yerden kaldır ve kollarınla rüzgarları oluştur. Ve burundan nefes al. Üfle. Bir daha yavaşça yükselirken burundan nefes al. Mars gibi rüzgarların olsun. Bir kez daha burundan nefes al. Kolların rüzgarlar gibi gökyüzüne doğru savrulsun. Burundan nefes al, ağızdan püskürt. Yavaşça otur. Peki Mars'ın hemen yanındaki gezegeni biliyor musun? Gezegenler arasında en büyüğü. Evet, Jüpiter. Sırt üstü uzan. Ayakları kaldır yerden ve kolları kaldır. Yavaşça kolları çevir ve bacaklarını da çevir. Kocamansın. Kocaman bir Jüpiter'sin sen. Gezegenler arasında en büyüğü. Ve kocaman olduğunu hayal et. Ayaklarını yere koy. Yavaşça oturuşa gel. Ve Jüpiter'in yanındaki gezegeni biliyor musun? Satürn. Bunun için bir teleskopa ihtiyacın var. Satürn'e çok iyi bak ve Satürn'ün çevresindeki halkaları göreceksin. Bacaklarını öne doğru uzat. Kollarını iki yana doğru aç Satürn'ün halkaları için. Önce bir tarafa doğru kendini yatır. Sonra diğer tarafa. Önce bir tarafa, sonra diğer tarafa.
Ortaya gel, kollarını iki yana doğru aç. En büyük ikinci gezegen Satürn, sakın unutma. Ve Satürn'ün hemen yanındaki gezegen Uranüs. Mavi, yeşil mavi bir topa benziyor ve buzuldan oluşmuş, çok soğuk. Bir özelliği var Uranüs'ün. Uranüs bir top düşün, yana yatmış vaziyette. Tekrar ortaya gel. Sen de yavaşça bedeni yana yatır. Aynı Uranüs gibi. Tekrar ortaya gel. Ve diğer taraf. Ortaya gel. Elleri bırak. Parmaklar yere gelsin. Peki son gezegeni merak ediyor musun? Neptün. Güneşten hem çok uzakta hem çok ufak. Ayaklarını yere koy. Eller omuzların altında, dizler kalçaların altında. Önce bir bacağını geriye gönder, kaldır. Sonra tam aksi bir şekilde diğer kolunu uzat ve iyice uza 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 uza. Güneşten uzaklaş, uzaklaş ve şimdi de küçücük ol, küçücük ol, küçücük ol. Diğer taraf için diğer bacağını geriye gönder. Aksi kolunu öne doğru uzat. İyice uzaklaş, uzaklaş, uzaklaş. Eller ayaklardan uzaklaşsın. Güneşten iyice uzaklaş. Sonra küçücük ol. Yorulduk değil mi? Hadi uzay gemimize gidip biraz dinlenelim. Sırt üstü uzan. Kollarını yana doğru bırak. Ve uzaydaki sessizliği dinle. Burundan nefes al. Ağızdan nefesi ver. Bir kez daha burundan nefes al. Ağızdan nefesi ver. Yavaşça gözleri aç. Bedeni oturuşa getir. Unutma, daha eve dönmemiz gerekiyor. Rahat bir oturuşa gel. Sihirli el parmaklarını tekrar yere yerleştir. Kulaklarının yanına taşı. Başın tepesine yerleştir ve gökyüzüne gönder. Gözleri kapat ve yarım daire çizecek şekilde el parmakların yere ulaşsın. Aç gözlerini, bak çevrene. Evimizdeyiz değil mi? Çok teşekkürler benimle yoga yaptığın için.